Evet. <laughs>
Biz iki kişi video çekemeyeceğiz galiba.
E, iki, iki kişinin video çekememesi. Gençler.
Ne aldık?
Gençler. Ne, ne aldık?
Ne aldık biz?
Ha, evet. <laughs> Orada gidip geliyor.
Ki oynayın.
Evet, bugün K bir Max kurulumuyla sizlerle birlikteyiz. Önce kutuyu bir açalım. Bir sökmeye başlayalım.
Bakalım neler var.
Neler varmış içinde. Neler çıkacak hep beraber göreceğiz. İlk defa kuracağız bunu.
Bir açalım.
Ee, K bir vardı. K bir çakma bambuydu. Çünkü bambu çıkınca Creality hemen acele etti böyle. Benim de bir yazıcı çıkarmam lazım, yazıcı çıkarmam lazım diye K biri çıkardı.
Ben de yapacağım dedi. Ben de yapacağım.
K birde bir sürü hata vardı. Başlı başına her şey hataydı. Hotenti hataydı. Ondan sonra yatağı hatalıydı.
Biz kullandık mı?
Kullanmadık tabii ki de çünkü hatalı olduğunu biliyorduk. O yüzden biz bir yenilemesini bekledik kısacası K biri. K bir Max bizim için daha iyi. Ee, bambunun yatağı küçük çünkü. K bir de bambu ölçülerinde. Ee, biz otuza otuz, evet, E M S yok ama bize otuza otuz şey gerekiyor.
E M S yok ama bunda değil mi?
Ee, tabla gerekiyor bizim baskılarımızda, ürettiklerimizde.
Evet.
O yüzden bunu bir deneyelim dedik. Hadi bakalım bir açalım kutuyu.
Açayım mı?
Aç Elif Hanım, aç. Lan yazıcıya kadar sokma ama onu ya.
<laughs> Vicdanıma kadar gitti. Tamam.
Madem açacağız deyip. Şimdi biz bir kutuyu aşağı mı alsak, almasak mı, buraya mı alsak? Bilemedim.
Oraya alıp açalım.
Evet.
Sonra masaya alalım.
Şimdi biz buraya alıyoruz kutuyu. Bakın bir anda yakın çekimler başlayacak, şaşıracaksınız.
Böyle yapsaydı <laughs> görürdüm ama.
Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
Tablo mu? Boş.
Boş. Var mı başka bir şey?
Bakayım. Yok, bu kadar.
Tamam.
Bakalım. Büyükmüş ya.
Şimdi görelim bakalım. Ekran. Kablo.
İçinden bir tane ekran çıkıyor. <laughs> Bunun bir ekranı var.
Onu atmayacağız. Bunun içinde bir şeyler var çünkü. Dur. Çıkan alet edevat kutusu. İçinde alyan, tornavida, Bir anahtar. Keski bakalım. Normal Creality keskisi değil. Bu sefer yaylı bir keski, kaliteli. Ondan sonra spatulamız var. Her zamanki gibi U S B'miz var. Greslerimiz var. Bir müddet kullandıktan sonra gres kullanın. İlk başta bu gresi kullanmayın. Çünkü zaten fabrikadan gresli olarak çıkıyor. Burada da bir tane stick var. Glue stick. Bir adet filament. Filamentin özelliği Hyper serisi olması. Şimdi evet, onu takabiliriz. Başka bir şeyimiz kalmadı mı ya? Bir üst cam galiba.
İçinde
İçinde bir şey yok. Birkaç tane vida çıkacak. Çıkacak. Bir şey daha varmış içinde. E aç ön camı, oradan alalım.
ay
Almayalım mı ön camdan?
ne bileyim öncemi açma dediniz.
Ön camı açma dedim, dokunma demedim ki ön cama.
<laughs> Önceme hiç dokunmayacağım. Boşmuş bunun işi.
Bunu kurulum kılavuzunu ben bir yere atmıştım. Heh.
Evet, tam arkada.
Yani biz gibi prof-, bizim gibi profesyonellere bu lazım değil ama içinde sticker falan varmış.
Sticker var mı ya?
Ben ne bileyim, sticker herhalde.
Sticker'a benziyor. Sticker.
Evet, sticker koymuşlar sana.
Alakasız.
Çirkin bir sticker. After Sales Card, Quick Installation Guide.
Haydi bakalım.
Resmen bir ansiklopedi yapmışlar ki ne gerek var buna. Burada üç tane mi ne vida sökülecek ya. Onlar da zaten okla gösterilmiş değil mi? Evet, okla gösterilmiş. Vidaları söküp next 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 yapacaksınız arkadaşlar. Çok fazla bir şey yok. Bu yazıcılar kolay kolay kurulan ve kolay kullanılan yazıcılar.
Bu ne koku şeyi.
Şimdi şurada bambuya bakıp buna baktıktan sonra aradaki kalite farkını biraz görebiliyorum. Adam karbon miller kullanmış bambu. Bu metal mil kullanmış. Niye? Tabii ki de karbon daha iyi.
Bu onun değil mi?
Evet.
Hayır, üst camın yok.
Üst cam.
Yok, o bunun.
Üst camda da var. Dört tane ayak var. Bu dört tane ayak.
Ya ama bu kadar olmaz ya.
Ne oldu ya? Ne yaptık yine ya?
Yani şeyi bile benzetmişler ya.
Kulbu.
<laughs> Yapar kolumu yuvarlak yapın Allah aşkına. Çok zor değil.
Bunlar titreşim engelleyici ayaklar.
Ha.
Titreşim engelleyici ayakları sonra koyun. Önce kulbu takın.
Allah Allah.
Hiç bilmeyeni. Bunu çıkartayım mı?
Neyi?
Hı hı.
Neyi çıkartıyorsun?
Şunu çıkartayım.
Niye çıkartıyorsun? En son çıkartırız onu ya.
Tam çıkarttı artık, onu çıkarsın.
Allah. Onun, orada da mı varmış? Ha, kenarda varmış. Varmış daha güzel olurmuş. Gerçekten bu bu kadar mı ya? Lan gerçekten bu kadar ya.
Şu ana kadar en zor yer kulbunu takmak <laughs> ve ekranı oturtmak.
Şimdi burada bir tane
Üst camı var.
üst cam var.
Cam tavan.
Cam. Dikkat edin, kırılır. Şimdi bunu yerine alıyoruz. Kurulumunu yapacağız.
Bu nedir?
Allah büyük. O ne? Şey abi, şu boruyu açma herhalde. Bambudan değişik değişik sesler geliyor.
Ben bu kıskandı bence.
Aa, bilmiyorum.
O zaman hadi yerimizi alalım.
Şimdi yazıcıyı yerine alıyoruz. Şimdi beni buradan görüyorsunuz. Kamera bir anda şu tarafa dönecek. Şaşırıp kalacaksınız. bir, iki, üç.
Yardım edeyim.
Çıktı değil mi ayaklar?
<laughs> Ee,
Ben, ben şu camı yapacağım.
ben ne yapayım? <laughs> Yazıcıyı izliyorum.
Dur şimdi. Şimdi şu camın, üst camın koruyucularına önce alt koruyucu koy yerine. Çok güzel oturdu. Sonra üst koruyucu. Şimdi Elif Hanım, kablo var orada bir tane.
Gitmedi. Hadi açalım.
Kabloyu takalım. Ofiste sigara içmek serbest. Zaten kendini çeksen, kamerayı kendine çevirsen şey gibisin. Hanım ağa gibi oturmuş orada.
Nerede?
<laughs> Herif nerede olabilir?
Acaba nerede olabilir ya?
Acaba kablo nerede?
Bambuya benzememek için öne de koymuş olabilir mi? <clears throat> Okey.
Hazır mıyız?
Açayım mı? Açıyorum.
Aç bakalım ne olacak.
Bir şeyler yapayım, çalışmadım.
Ekran çalıştı mı? Çalıştı. İçindeki ışık yandı. Güzel. Sen yakın çekim oluyor musun?
Sandalyeyi bana göndersene.
Hala bekliyoruz.
Hız desem.
Ee, nasıl gidiyor? Baskılar yolunda mı? Hızlı hızlı baskılar alıyor muyuz? Hızlı baskı mı, kaliteli baskı mı? Hem kaliteli hem hızlı mı? İşte onların hepsini göreceğiz. Bunu ne kuralım? Türkçe mi kuralım, İngilizce mi kuralım?
Ee, İngilizce kuralım ya.
Niye?
E, bazen araştırırken İngilizce çıkıyor. Sonra onun Türkçesi neydi, İngilizcesi neydi?
Değil mi? O zaman ay, seçiyoruz. Sen buradan yakından çekeceksin bunları.
Buradan alıyorum size. İki açıdan çekiyorum.
Hadi bakalım.
Burayı görüyor musun yani oradan?
Çarpı üçte görebiliyorum.
English next. Diyor ki remove the three screws A B C according to the location of the yellow arrow. Hepsini yaptık abicim. Senin söylemene gerek yok. Yaptın mı?
Evet.
<laughs> Yaptık.
Evet. Evet inşallah.
Welcome to Creality. Please keep the blue cable in the diagram of blue cable.
Blue cable. Aa, bunu bura mı?
Have you got the blue cable?
Burayı mı diyor?
Please keep the blue cable in the the blue cube diyor ya. Küp diyor ya. Cable demiyor ya.
Şu değil mi ya? Şuradaki mavilerden mi bahsediyor?
Hayır. Küp diyor. Küp küp.
Ee, tamam.
Cable demiyor. Küp diyor. Cube diyor.
Tam ne yapın diyor.
Ben bir saattir cable diyorum.
<laughs> Allah. Küpe ne yapın diyor.
Şu an ne oluyor?
Ha, olur. I have written.
Kurul- Kurulumunu yapıyorum.
Kurulum yapıyoruz şu anda. Next next yapacağız hep. Skip. Haydi bakalım.
C E.
Onu söylemesek mi acaba C diye?
Biliyorum küçük C ile olsun.
Oh.
<coughs>
Tamam. Oldu. Next. Time zone. Biz neyiz? Artı üç müydük biz? Araplar kaç?
Yani Türk'ü bilmeyip arabanı nasıl bileyim ya?
Arap, biz Arap, Arap saatindeyiz biz. Artı üçteyiz galiba.
Bakalım mı?
Start Detecting'e bastık. Şimdi önce nozzle'ı ısıtıyor. Sonra tabloyu ısıtacak. Sonra fanı. Sonra anakartı. Input shaping. Input shaping büyük ihtimal hotend'e şey giriyor mu? Sonra bir de auto leveling yapacak. Şimdi burada bir, bir ah, kamera hızlanacak. Böyle çıtır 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 hızlı gideceğiz. Self check'i yaparken diyor, yazıcıya dokunmayın. Ben de altmışlı yıllarda Cadillac almış dayı gibiyim ha. Elimi koymuşum yazıcıya. Poz veriyorum. Aldık hacı. Aldık da iyi mi yaptık kötü mü yaptık göreceğiz. Bunu kapatsam mı acaba, onu mu istiyor?
Yani.
Bambu ekranı sol üste koydu, biz sağ alta koyduk. Yok. Onlar sağ üste koydu, biz sol alta koyduk.
<laughs> Kopya çektiğim belli olmasın diye <laughs> köşeyi değişmişler.
<laughs> Tam tam tam.
Farklı marka mı?
Evet.
Evet.
Ha, Samsung gibi şu an.
Ha. Evet, bu Çin malı.
Xiaomi ve Dyson olabilir.
Bu Amerika. Bambu Lab. Evet, bu iPhone'sa bu Samsung olmayabilir ya.
Olur.
O bir, yani Samsung'un bir altıdır bence.
Nedir oğlum? O kadar bile değil. <laughs> Kaliteli değil.
E yani insanlar çok memnunlar bundan. Gerek yok. Şimdi açtık. Dur, kameranın şeyini çıkartalım. Bu camı ben kıracağım ha. Çıkardık.
O bantı da çıkartsak mı? Kalmaz.
Ya bu bantın izi kalıyor. Bu öyle bir bant ya.
Şu sarı okları da çıkartalım mı?
Ayvayı yedik ya. Vallahi billahi ayvayı yedik Elif ya.
Başka bir şey kalmadı.
Oldu mu? Ah, sarı okları da çıkarttım. Şimdi zaman ne zamanı?
Deneme baskısı.
Deneme baskısı zamanı. Şimdi önce bir filamentimizi soksak mı acaba? Extrude retract. Nozzle temperature retract.
iki yüz kırk biraz abartı değil mi?
Bilemiyorum. Bunu biz niye Türkçe kullanmıyoruz ya?
Biliyoruz.
Hızlı bir şekilde ısıtıyor.
Evet.
Ama hemen basar basmaz yüz otuz derecelere geldi. Ha, bunda şey de yok değil mi?
Arkada hı.
Bambudaki gibi kaka yeri yok.
Hmm, o biraz
E sen alacaksın işte.
evet.
Sen hemen geldi iki yüz kırk derece, bence çok güzel.
Tablayı da hızlı ısıtıyorsan extrude diyelim mi? Demedik değil mi? Diyorum.
Ne yapıyorsun oğlum sen? He? Extrude geri alma değil mi ya?
Extrude arttırma, retract çekme.
He. Ne diyor? Çekmiyor ki. Ha, şimdi çekmeye başladı. Tamam. Şimdi iki saat akıtmasın. Çekiyor hala galiba. Evet, çekiyor. Başladı mı gelmedi?
Hı hı. Beyaz geldi.
E, deneme şeyi o.
Oraya çekiyor filamenti.
Evet, çalışan bir şey yok ki. Başlasın. Yüzümüz çıkmasın. Ah. Dosyalarda ne varmış?
Nozzle ucu sıfır dört mü bunun?
Aa, ne oldu lan? Ekran gitti. Heh, ekran geldi. Çok güzel. Dakika bir gol bir. Scraper mı yapalım bir tane?
Ben şey yapalım. <laughs> Diğeri ne?
Bench yok, bench yok.
Ha şu şeyi hyper...
Spool holder.
Hmm, hyper yapalım. Şunu yapalım ya. Ne kadar o?
Küp mü yapalım?
yirmi altı dakika.
yirmi altı dakika, hadi bunu yapalım.
Evet. Bakalım neymiş.
Hyper P L A ile bas diyor ama biz tabii ki de Hyper P L A ile basmayacağız.
Tam makineye göstereyim çıkanı. Detaylı görün. Evet. Dur. Netlemedim ben. Birazcık daha geri yap. Evet, aynen burada. Bayağı net gözüküyor. Güzel duruyor.
Burası üst yüzeyiydi. Üst yüzeyde biraz nozzle'ın izleri var bence. Ama duvarlarda iş görür, bilemedim.
Ben bilmiyorum, ben bakmadım ki.
Tamam. Tamam, yeterli.
Sizin telefon çalıyor.
Çalabilir. Telefon çalmak için var. Evet, Creality'nin içinden çıkan test küpünü bastık. Yaklaşık yarım saatte bastı bu test küpünü. Zaten yakından da Elif Hanım size döndürdü, döndürdü, durdu. Düz yüzeyler gayet güzel bence. Gayet güzel bir düz yüzey yapmış ama Elif'in de dediği gibi üst yüzeyi çok beğenmedim ben de. Üst yüzeyde çok nozzle sürtme izi var gibi. Belki bir kalibrasyon daha ister. Ondan sonra şey yaparız ama ilk katmanı mükemmel. Hiçbir iz yok. Bir Creality yazıcı kurulumunda sonuna gelmiş bulunuyoruz. Biz bunu şimdi şöyle bir ay kadar falan kullanalım.
Nedir, ne değildir?
He, bir bozalım bozalım sağını solunu.
Neyi beğendin?
Ondan sonra bir de final, final bir, bir final videosu çekeriz.
Sök çıkar yapalım.
Belki bambuyla karşılaştırma çekeriz. O daha iyi olabilir. Ee, çünkü tamamen birbirlerinin işlerini gören e, yazıcılar olarak piyasadalar. Aynı tipteler. Neydi bu yazıcılar? Kartezyen mi? Core X Y mi?
Kartezyen.
Onu da siz bulun, ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. <laughs> Salladım.
<laughs> Ya da bilmiyormuş gibi de yapıyor olabilirim.
Ya da bunu bilmenin bir önemi olmayabilir.
<laughs> Ha, aynen öyle, bilmek de size bir şey kazandırmıyor. Ee, tek bizim artımız dediğim gibi tekrar fiyatı ve otuza otuz olması bambu ile karşılaştırdığımda.
Evet.
On E M S yok, evet.
Ama E M S yok. O önemli.
E M S olmaması ne kadar önemli tartışılır.
Yani bizim işimize E M S de yarıyor.
Evet, yarıyor yarıyor. Şimdi bir sonraki video zaten Elif Hanım tarafından bambu kurulumu olacak. Hatta hemen bu videoyu kapatıp o videoyu çekeceğiz.
Bir yazıcı daha.
Ama sonra bir hafta sonra paylaşacağız. Yeni çekmişiz gibi paylaşacağız.
Çünkü daha Efelsan'da kurduk.
Siz de şaşıracaksınız. Daha Fersan da var. Feyza arkada deliriyor bir kapanma böyle mi olur diye.
Kapama böyle de olur, şöyle de olur, <laughs> böyle de olur.
Kapanma böyle de olur.
Tamam ya.
Hadi selametle.
Kestik.